Beyler, eski özlenen günlerimize adım adım yaklaşıyoruz. Karar Kurulu'nun uzun bir aradan sonra bir araya geldiği ilk toplantıda konuştuklarımız bugün hayata geçti. Hatırlayın ne demiştik?
Efendim, Erkenkonlu sürecinde vitrindekiler tespit edildi. Çok kan kaybettik ama bizler yine ayaktayız demiştiniz. Ayrıca önümüzde ülkenin geleceğini ve vizyonu belirleyecek kritik bir süreçten geçtiğini, seçimler, açılımlar, saçılımlar, ekonomi, demokratik paket derken iş başındakilerinin paketleme zamanı geldiğini söylemiştiniz. En önemlisi de yönetenlerin gerçek dostlarıyla çatıştırılarak yalnızlaştırma projesiydi.
Beyler, tahminlerimizin de ötesinde bu projemizde başarıya yaklaştık. Ama oyun yeni başlıyor. Durmak yok.
Tersli yoldaşlarımızın kılcallardaki adamlarımızla ittifaklarıyla atılan fitne tohumlarınız tutmaya başladı nihayet. 70'lerde hitap çiçeklerini solduramamanın bedelini 40 yıl ödedik beyler. 90'larda Şubat soğuğunda kürsüden gönüllere giden sesi kıstığımızı düşündüğümüz an gönüllere bam teliyle girdi. Sıra camianın bitirilmesinde.
Efendim, kılcallardaki adamlarımızın ve tersli yoldaşların medyadaki arkadaşlarımızdan talepleri doğrultusunda özellikle özel çalışan ekiplerle uyuyan hücrelerini uyandırdık ve atağa geçtiler. Diğer STK'lar ve vakıf dernek adına açılacak sahte hesaplarla sosyal medyada camiayı hain ilan edeceğiz. Önce paralel yapılanma, örgüt çete suçlamalarının altyapısı hazırlanacak.
Efendim, biliyorsunuz ki camianın bitirilmesi için uygulanacak proje zaman alabilir. Ama kısa vadede yapılacaklara hız verilmeli. Camiadan koparılacak parçaların tespiti ve kimlerin nasıl yeni sistemimize entegre edilerek camia aleyhine organize edilmesi hayati önem taşıyor.
Bu arada projemizin bir parçası olarak halkla camianın iletişimini koparma yolundaki teklifimiz kılcallardaki adamlarımız aracılığıyla uygulamaya konuldu.
Kurduğumuz sanal timleri de soylu, asil arkadaşımızın emrine verdik. Hamlelerimizin kodlarını çözen camiaya karşı yeni aktörleri sahaya sürmeliyiz. Cüce lakaplı yazar, kara ruhlu çizer takımının camiayı tehdit ederek korkutup bitirilmesine halk gülüyor. Camia neler gördü? 60, 70, 80, 90 ne sıcaklar ne soğuklar gördü. Bu cüce kara ruhlulara mı pabuç bırakacak? Alay konusu.
Efendim, bilmem nereli ve sevilmeyen kadın bugüne kadar sadece demokrat kadını göndermeyi başardı. Medya patronlarını dolaştı, camianın aleyhinde olun, işlerinizi çözelim dedi. Kimse inanmadı. Şimdi açıktan gidiyor. Halkalar gittikçe yenileniyor. Yeni mücahit kadrosuna ihtiyaç var.
Medyanın sosyalı, asosyalı kim varsa sesini kesme noktasında daha sert tedbirler almamız gerekiyor.
Medyanın ağır cezalar alması için elimizden geleni yapacağız.
Tersli yoldaş, biz seninle din kardeşiyiz. Dahası suç ortağıyız. Yıllarca reklam pastasını bize destek veren yayıncılara ikram etmek amacıyla kurduğumuz sistem maalesef çöktü. Ölçümünü artık kafamıza göre yapamıyoruz. Pastaya artık herkes ortak oluyor. Yeniden eski sisteme dönülsün.
Camiayı hem içeride hem de uluslararası arenada bitirebilmek için kılcallardaki adamlarımız üzerinden eğitim faaliyetlerinin olduğu ülkelerin devlet yetkililerine gönderdiğimiz mektuplar mutlaka dikkate alınacaktır. Halep'te arkadaşlarımız camianın dershanesini kapatarak binalarına el koydular. Ancak kapatmaya karşı protesto eden halkın arasına sızan provokatörlerimiz fark edilmişler.
Yoldaşlar, test projemizin gereği olarak öncelikle bizim gözümüzü diktiğimiz Güneydoğu'dan camiayı çıkaracağız. Güneydoğu'da artık kimsenin imdadına koşamayacaklar. Bebek katili de dershaneleri paralel devletin Güneydoğu'daki işgal güçleri olduğunu dillendirerek hedefimizde olduğunu ilan edeceğiz. Beyler, ülkede çizilmiş yeni haritaya geçilecek. Adalı çıkacak, paralel devlet için altyapı bitmek üzere seçimlerde bölgede istenen sonuç alınınca işin yarısı bitecek, diğer yarısı komşularda olacak.
Bize verdiğiniz sözler ve teminatlara istinaden, örgütteki arkadaşlarımız paralel yapılanmaları tamamlamanın yanında öz savunma ve özel timlerle halkın arasında parçalanmanın gerçekleşeceğinin propagandasını yapıyorlar. Bir de yıllarca devletin yanında duran aşiretler örgüt tarafına zorla geçiriliyor. Bu toz ve dumanın arasından yeni bir devlet çıkarıyoruz.
Büyük ayı ve biraderlerine minnettarız. Onlarla gizli ittifakımız şimdilerde meyvesini verdi. Bölgede bize verilen abiliğin bu ülkedeki faaliyetlerimize bağlı olduğunu da biliyoruz. Burada neler yapıyoruz? Hedefe aldığımız her ülkede olduğu gibi burada da etkin, yetkin adamları para ve mutayla ağımıza düşürüp bizim istihbarata çalışmalarını temin ettik. Devletin kılcallarına sızdık. Hedefimiz bizi çözen, inancımızı sorgulayan camiadır.
Tebrikler ters yoldaş. Zaten zamanımızda önemli olan bir ülkeyi işgal etmek değil, kılcalları ele geçirmektir. Bir ülkenin kalbi olan kılcalların içine sızmak ve ülkeyi kılcalların verdiği raporlarla yönettirmek. Asıl galibiyet budur. Tersli yoldaş, önünüzün açılması iyi oldu ve hakkını verdiniz, iyi tezgaha getirdiniz.
<laughs> Bu konuda bütün dünyaya ders verebilecek durumdayız. İşin erbabı olduğumuzu biliyorsunuz.
Bu konuda her şey kusursuz işliyor. Sırada pişkinlerin önünü açıp onların desteğiyle camianın kodları adı altında çökertme var.
Beyler, ben camia denince o kadar ümitli olamıyorum. Ne zaman bitirmek istemişsek bir el onu koruyor ve sonunda gülen o oluyor.